Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Elif var. Senin suyun niye burada?
Tanıyorsunuz zaten beni kötü yorumlardan da.
Dur. <laughs> Neyse devam. Zehirli cips oynayacağız. Jelibon yok, cips var.
Evet. Kötü yorumlardan zaten en iyi siz tanırsınız. Hadi neyse bugün susayım.
Hani böyle Elif Güner yapan şey var ya, oradan tanırsınız.
Hadi kanka. O benim işte.
Kanka bunu sen şeye koy.
Oradan tanırsınız ancak siz.
Benim çalışma masama koy bunu. Çalışma masama koy.
Hep suyu mu? Ayak kokuyor bunlar.
Yo.
Zaten birkaç videosuna da çıktım. Kötü yorumlardan en çok onu tanırsınız ama hadi neyse.
Kötü yorumlardan en çok seni tanıyorum.
Kanka gözükmüyor. Tabak alalım.
Ya tabak gözükmesin, sıkıntı yok. Arkadaşlara gösteririz. Bu arada arkadaşlar, eğer zehirli jelibon cipsi yersek bom diyeceğiz elenen kişi.
Aa, bomba oynayalım mı?
İşte o bom gibi yapacağız ama zehirli jelibon olacak. Ay, zehirli cips olacak aslında.
Ya sadece zehirli cips oynayalım. Sonra bomba çekeriz.
Evet.
Part 2'de zehirli bomba oynayacağız. Tamam mı? Hadi başlıyorum arkamdan.
Döndüm.
Şöyle göstereyim. Tamam yaptım. Ay dur. Bir dakika. Tamam.
Tamam döndüm.
Seçtim.
Sen arkandan. Arkadaşlar ben de.
Açtım.
Açma çünkü ben daha şey değiştiriyorum arkadaşlar. Dur şu ikili olmuş arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar ben burada, tam burada arkadaşlar, ben bunu seçiyorum.
Dönüyorum.
Dön.
Başlıyorum. Güvenme.
Güvenle. Başlıyorum.
Güvenme.
Güvenli.
<laughs> Güvenle.
Güvendim.
Anne. Güvenle.
Elimde biriktireceğim. Güvendim.
Güvenle.
Güvendim.
Niye öyle ki? Güvenle. Sen benimki birazcık kanadın gibi ama.
Bilmiyorum. Güvendim.
Güvende. Aa bence mi?
Güvendim.
Niye benim kendime bak. Güvenli.
<laughs> Oha.
Var. Bunları yiyemem çünkü yatağa döküldü. Bu.
Vallahi.
Lele.
Benim hangisi ya?
Seninki bu muydu?
Hayır.
Bu muydu?
Hayır.
Bu muydu?
Evet.
Hmm.
Ben bunları daha hiç ısırmadım, yiyemedim de.
Koy o zaman. <laughs> Kameranın içine girdi sağ olsun. <laughs> Bak şuraya bakacaksın. Burada değil.
Ha, tamam.
Şöyle ve şöyle bıraktım.
Sence bu şeyin altına kötü yorum gelir mi?
Bilmiyorum.
Umarım gelmez.
Belki ezeli düşmanlar atabilir.
Umarım atmazlar artık. Çünkü Öykü artık arkadaşlar güzel yorum paylaşanları atıyor ve bıktı.
Bıktım.
Bence yapmayın. Kız o kadar emek veriyor. Ders çalışıyor. Dersin üstüne bir de yapıyor. Kapıyı örteceğim ha.
Evet.
Seç hadi.
Dön arkanı.
Seçeyim mi? Tamam, seçtim. Ben gözümle seçtim. Ay ya da dön. Herkese göstereyim.
Göster.
Bakma. Bakıyorsun.
Bakmıyorum. Gözüm kapalı.
Tamam.
Tamam.
Ne?
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Hı hı.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Sen sanki benimkini gördün ya. Güvende.
<laughs>
Buradan aldım.
Tamam, güvenli. Bu.
Güvende. Aldım.
Güvenli.
<laughs> Güvende seninki de güvende. Güvende. Seninki bu.
Evet.
Benimki bu.
<laughs>
Aa, ben bunları yemedim.
Ben de. Bunu yatalım mı ya? Şurada bir şey var ya.
Hayır atmayalım ya. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bunun aynısını görmek istiyorsanız Boma oyununu. Şimdi Shorts'a gidin çünkü Shorts'ta çekiyoruz.
Shorts değil.
Ay Shorts'ta.
Normal videoyu seçiyoruz biz.
Neden Shorts'ı çekmeyelim ben?
Ya Shorts'ta çekmeyelim, izlenmiyor. <laughs>
Kanka senin kaç abonen var şu an? Neyse burada söyleme dur.
100
Boş ver.
söyledik. <laughs> Tamam. Bunu ben kendim yiyeceğim.
Ama seçiyorum.
Hı. Ha, hı.
Tamam.
Lan. Bakmıyorsun değil mi? Gözünü kapat.
Seçtin mi?
Evet. Hı hı. Güvende.
Hı hı. Bir dakika ben şunu seçeceğim. Ha tamam.
Ay yemeyeceğim. Güvende.
Ben yiyeceğim. Güvenle.
Güvende. Güvende de değil. Güvende.
Ha? Güvende.
Alacağım. Güvende.
Güvende.
Güvende. Bu.
Güvende.
Güvende. Bu.
Güvende. <laughs>
Güvende. <laughs> Bu.
Güvende.
<laughs>
Kanka.
Bunlar mı? Bu.
Kanka.
Güvende.
O kalp gibi.
Ne? Bu mu? Güvende. Güvende. <laughs>
Ben de.
Bu.
Güvende. Pardon zehirli. Buradan mı aldın?
Hı.
He gördüm kanka.
Hayır buradan aldım. Buradan almadım, buradan aldım.
Ha değilmiş pardon tamam. Benimki daha güzeldi. İlk başta onu seçmiştim ama sonra değiştirdim.
<laughs>
Herkese.
Hayır sen de.
Hayır sen de.
Sen de ben seçtim yani.
Tamam.
Güvende. <laughs>
Zehirli. Artık bomba oynayalım.
İşte bomba oynayacağız.
Ama bomba böyle değil ki.
Hayır işte boş ver biz zehirli jelibonla bombu karıştırarak <laughs> oynuyoruz. Şimdi eğer eğlenirsek bom diyeceğiz.
Hı. Tamam.
Tamam mı? Zehirli demeyeceğiz, bom diyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Dön arkana. Ben herkes gözünle seçsin.
Bunu ben ama ben arkadaşlara göstereceğim.
Tamam o zaman. Sen dön arkana.
Ama ilk önce ben dönmüşüm, bu sefer sen dön.
Hayır bu şimdi ben döndüm ilk.
Tamam ya döndüm. Bakın şey mızıkçılık olmasın diye böyle yapıyorum.
Aa! Tamam. Bakın ben de öyle yapacağım. Seçtin mi?
Hayır. Hadi seçim. Güven.
Wow.
Güvendim. <laughs>
Güvenli.
Nerede aldın? Buradan aldın sanki sen.
Evet.
Güvenli. <laughs>
Güvenli. Bu kalbe benziyor. Bunu alayım.
Ne? Güvenli.
Herkesin iki canı var.
<laughs> Hayır. Bir can.
Tamam hadi seç. Güvenli.
Güvendim.
Zehirli.
Yok ama.
<laughs> Bana ne? Seninki hangisiydi?
Bu.
Aa, ben ilk bunu seçecektim de bunu seçtim.
<laughs>
Sonra ilk aldığını seçecektim. <laughs> İlk. Aa, ben zehirli mi dedim, bomba dedim az önce.
Zehirli dedin yanlışlıkla bom diyecekken.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bunu siz biliyor musunuz? Bilmiyorum ben ama.
Ne? Tamam.
Birazcık eğlenin.
Arkadaşlar bu birazcık akıl sağlığı yerinde değil.
Poz verin. Poz ver.
Verdim.
Senden bahsediyoruz.
Akli dengesi.
Arkadaşlar her şey yalan. <laughs> İnanmayın şuna. Tamam bitti konu.
Bitti. Hadi gel.
Giriyorum, dur şu tablet kalemini koyayım. Seçtim. Aa doğru şey.
Ah.
Arkamda.
Ama ilk önce ben döndüm. Bu sefer sen dön be. Bunu seçin.
Seçtin mi? Tamam seç arkamda.
Gel.
Sallanıyor. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar ben bunu seçmek istedim.
Güvenli.
Güvendim. Asla bunu seçmeyeceğim.
Zehirli!
Ne?
<laughs> Bom. <laughs> Seni kandırdım. <laughs>
Baştan başlıyoruz. Döndüm arkama.
Tamam.
Arkadaşlar ben de tam seçtim.
Yiyorum.
Hangisini?
İlk sen ye. Susadım da.
Hayır ya, ilk sen ye.
Kameradan çıktın. Neyse başlıyorum.
Başla. Güvenli.
Siz bu arada bunu kedilerin gördünüz mü diyeceğim de bir videosunda göstermiş hatta. Sağ olsun bir arkadaşımız güzel yorum yapmış. Hele şükür.
<laughs> Aldım bunu.
Hele. Güvenle.
Yani.
Güvenle.
<laughs>
Kanka onlar yok.
Tamam bunu aldım.
Güvenle. Bu.
Güvendim.
Bom dermişim.
Bunu seçtim.
Güvenle. Şunu alayım. Bu bu.
Güven.
Sen de. Güvenle. Yemeyeceğim. Anneciğim.
<laughs> Güvende.
Kanka. Bu neden boştu acaba?
<laughs> Ne bileyim, bunu buraya alalım.
Karıştır şunları.
Al işte.
Tamam. Sanki biliyorum da.
Bunu.
Güvende. Güvende mi?
Güvende.
Sen de.
<laughs>
Zehirli.
Yakın.
Değdi ama değdi. Bana ne değdi.
<laughs> Hayır.
Tamam.
Ama evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Hayır öyle bir şey yok. Bir tur daha oynuyoruz.
Tamam, sonra benim istediğim videoyu çekeceğiz.
Garibim neden dışlanıyor?
Tamam yeter.
Ya dur şöyle yapalım mı? Tamam.
3, 2, 1. Seçtim. Ben gözümle seçeceğim arkadaşım.
Ben de artık gözümle seçiyorum arkadaşlar.
Seçtim. Ben seçtim.
Şöyle genelden bakayım da anlamasın.
Ben başlayacağım.
İlkinde de zehirliyi tutturmaz ya.
<laughs>
Bom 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 bom.
Tamam, sıra bitti arkadaşlar. Neyse tamam, hadi bir tur daha. Ama sonra benim istediğim videoyu çekeceğiz.
Tamam. <laughs>
Daha doğrusu tek çekeceğim.
Dileniyor, dileniyor. Ben çekeceğim. İkimiz birlikte çekeceğiz.
Tamam.
Dileniyor ya.
Hadi.
Seçim. Güvende.
Güvende.
<laughs> Yabancı yani. Güvenli.
Güvende. Ben yapacağım.
Hı? Güvenli mi?
Hı hı.
Güvenli. <laughs>
Kanka. Kanka. Bunu yapma. Kanka asıl zehirliyi seçtim. Wow. <laughs> Şaka yapmıştım. Asıl zehirliyi seçtim. <laughs> Tamam işte benim istediğim videoyu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Bekle ben kapatacağım. Ben kapatacağım. O başladı, o başladı, ben kapatacağım.
Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olma.
Abone olmayı ve tamam. Ama en son cümleyi ben söyleyeceğim. Lütfen söyleme.
Bak bekle.
Tamam mı?
Ben şey diyeceğim.
Hayır.
Tamam hadi size.
Benim dediğimi diyeceksin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Artık arkadaşlar şu kızı linçlemeyin lütfen.
Öyle bir şey yok.
Yorum da yapmayın. Yani yorum yapın. Bu kız sizin katlanmak istemiyor biliyorum ama arkadaşlar ne olursun sizin için çok emek harcıyor. Çok seviyor. Ama siz
Arkadaşlar bakın ben bir tane shorts videosunu çekmek için 6-7 defa yapıyorum.
evet.
Beğenmiyorum. Sizler beğenin diye bir daha çekiyorum.
Evet arkadaşlar biz sizleri çok seviyoruz. Kötü yorum yapan da var, iyi yorum yapan da var. Biz onlara bir şey demiyoruz. Sadece biraz daha iyi yorum yapmaya çalışın diyoruz. Böyle linçlemeyin çok diyoruz. Böyle çok cıvılsınmışsınız demeyin diyoruz. Mesela bir kişi demiş engelli misiniz, özür müsünüz, velet misiniz demeyin yani bize. Biz velet değiliz. Kendi yani kendi olur, bunu bilmem eşek olur.
Eşek olur. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yorum yapmayın artık şu kıza.